Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sizden gelen modlar serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine elimde çok güzel modlar var. Gerçi sizden gelen modlar genelde süper oluyor zaten. on numara oluyor, fena oluyor, beş yıldız oluyor. Oh. Neyse bakalım bugün elimizde ne var? Evet arkadaşlar, hemen şurada bir tane sekmemiz gözüktü zaten. Omnitrix adında bir sekme. Allah Allah, acaba ne modu bu? E tıklayalım madem bakalım içine. Evet arkadaşlar, içerisinde bir adet e, Omnitrix Crafting Table adında bir eşyamız var. Diyor ki Omnitrix'in yapılması için özel bir çalışma masası. Buna sağ tık yaparak içini açabilir ve Omnitrix'i yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu bir Ben on modu ve bize Atakan Savur tarafından gelmiş. Atakan'cım ellerine kollarına sağlık kardeşim benim. Teşekkür ediyoruz. Omnitrix Crafting Table'ı elimize aldık arkadaşlar. Peki nasıl yapılıyormuş bu? Evet bakın, üç tane redstone, üç de aşağıya, iki de buraya boya koyuyoruz ve bir tane crafting table'ı bize veriyor. Hani görünüşü bu şekilde bakın. Görünüşünü andırıyor tamamen. Redstone ve beyaz boya işte. Peki içini açalım bakalım. Evet, üst kabı buraya bırak, çekirdeği buraya bırak, alt kabı buraya bırak diye çok güzel bir şekilde detaylandırmış kardeşimiz. Burada da Omnitrix'i sanırım bize verecek. Tüm bunları yaptığımızda bize ön... Ney? Doğrusunu unuttum ama evet, hemen bakıyoruz. Çekirdeğimiz var gençler. Daha sonra Omnitrix'imizin kabı var. Daha sonra bir de bunun Ha, üst kabı ve alt kabı var. Tamam, anladım. Ee, bunlar peki nasıl yapılıyor? Şimdi bakalım. Evet, bu bu şekilde yapılıyor. Bakın, yeşil boyalar koyularak. Bu da bu şekilde siyah ve e, gri boyayla. Genelde boya üzerinden gidiyor. E, çekirdeğimiz de yine arkadaşlar. Oo, çekirdek biraz pahalı. Çekirdek harbi pahalı. Nether yıldızı istiyor. dört tane elmas istiyor. dört tane redstone istiyor. Açalım tekrar içini bunun. Şimdi çekirdeğimizi buraya bırakıyoruz. E, üst kabımızı buraya bırakıyoruz. Alt kabımızı buraya bırakıyoruz ve buna tıkladığımızda evet arkadaşlar Omnitrix'imizi veriyor. Hemen alalım gençler elimize, bakalım e, nasıl duruyor. Hemen şöyle bakıyoruz. Evet, Omnitrix elimizde bakın böyle gençler. Peki bunu ne yapıyoruz şimdi? Yani saat... Oo, açıldı lan gerçekten. dört kol, ateş topu, elmas kafa olarak açıldı. Şu da geri dönüşüm. Yani bir şeye dönüştüğümüzde geri dönüşmek için ya untransform. Ve arkadaşımız şunu rica etmiş gençler. Bunu e, Game Mode Survival'da yap demiş. Çünkü Survival'da çok daha net çalışıyor demiş her şey. Tamam. Şunu da atalım şuradan. Şunların slotlarını ayarlayalım. Tamam. Şimdi dört kola ilk önce bir dönüştüm gençler. Oo! Gerçekten dört kol oldu lan. Yani bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşımızı şimdiden tebrik edeceğiz sanırım. Vay, güzel zıpladık. Peki şey var mı? Zıplayıp e, patlatma var mı? Şöyle. Yok. Keşke o da olsaymış da e, zor biraz. Ama özelliklerimiz bakın arkadaşlar, yani dört kola göre gerçekten yükseğe zıplıyoruz. Biraz yavaşız çünkü ağırız. Dayanıklıyız, güçlüyüz ve regeneration tabii ki de gençler var. Yani gerçekten güçlü bir e, uzaylıya dönüşüyoruz. Ve dört koldan diyelim ki sıkıldık abi. dört kol hani bizi sıktı. Hemen geri dönüşüm yapıyoruz ve Omnitrix'imiz, aa, burada bir hata oldu işte. Çünkü Omnitrix'imiz fazlalaştı. Yani şimdi bir küçük bir prosedür daha koyması lazımdı. Buradan Atakan kardeşim izliyorsan selam sana. Sadece şunu düzeltmen lazım. Şimdi bak, bunu açıyorum. Ha, açınca o gidiyor zaten. Tamam lan tamam, adam yapmış oğlum ya. Adama biz neyi öğretiyoruz, adam yapmış ya. Ama yine de onu geri dönüşüm yaptığımızda elimizden bir tane Omnitrix'i silmesi gerekir. Çünkü mesela hemen şöyle göstereyim. Tekrar dört kol olalım mesela. Tamam mı? Geri dönüştüm. Şöyle yapabilirim. Hani bunu atabilirim.
Bunları tekrar alabilirim. Bak gördün mü? Burada bir tane daha fazladan Omnitrix'im kalmış olur. Anladın? O yüzden bunun önüne geçmek için e, tam olarak şu geri dönüşüm yaptığımda bu Omnitrix'in birini silmen gerek. Bunu yapabilecek bir insan gibi gözüküyorsun. Çünkü bu kadar şeyi yaptıysan bunu da yapabilirsin. Şimdi neyse. Bunun bir tanesini at. Zaten atmasak da siliyor ama tamam neyse. Evet şimdi ateş topuna dönüşelim. Bakalım nasıl bir şey. Wow, ateş topu da gerçekten güzel. Ve gençler ateş topumuzun ekstra olarak bir kontrolü var. Urfa'nın U'suna bastığımızda uçmaya başlıyoruz gençler. Ve bu uçma gerçekten çok güzel bir uçma. Bakın hani istediğimiz seviyede, istediğimiz şekilde gençler böyle uçmayı kullanarak yükselebiliyoruz. Bakın mesela hop yükseliyorum. İstediğim zaman, istediğim an U'yu kullanarak böyle kendimi yükseltiyorum. Bayağı da bir sınırsız bir şekilde uçuyorum. Ee, ve arkadaşlar bir de bunun yanı sıra bir de ne tuşumuz varmış? Dur bakayım. Şimdi ateş topu uçuyor dedik. Bir de arkadaşlar ateş topumuz ateş fırlatıyor. Bakın şöyle ateşlerimizi fırlatıyoruz. Evet. G veya H tuşuyla gençler ateş fırlatıyor. Bakın şu şekilde. Gerçekten güzel. Evet ateş topumuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Geri dönüşüm yapıyoruz tekrardan. Tekrar Omnitrix'i açtık ve bu sefer elmas kafaya dönüşelim. Bakalım vay, elmas kafa da elmas kafa, yemin ediyorum. Elmas kafamızın yine ekstra bir özelliği yok gençler. Elmas kafamız sadece bakın güçlü, dayanıklı ve regeneration var. Ha, keşke elmas fırlatabilseymiş. Yani evet, hani bunda da yine bir tuşa bastığımızda deniyorum şu an ama elmas fırlatma özelliğimiz olsaymış keşke en azından. Yani Atakan kardeşimiz bunları yapabilecek bir insan, eminim bundan ama sanırım yorulmuş. <laughs> Burada bırakmak istemiş yapmayı. Sıkıntı yok, canı sağ olsun. Atakan kardeşimize teşekkür ediyoruz ve modunu gerçekten beğendim. Açıklama linkini de koyuyorum. Evet, sıradaki modumuz için arama kısmına siren yazıyorum arkadaşlar. Çünkü bu modumuz Siren Kafa modu. Umut Ünal kardeşimiz tarafından yapılmış ve bize yollanmış. Ee, Siren Kafa modumuzda arkadaşlar yine aynı mantık. Siren bloğumuz var. Bu siren bloğumuz cevher gibi düşünün. Bundan siren madeni çıkartıyoruz. Daha sonra bir siren madeninden işte kılıç falan yapıyoruz. Bakın burada mesela siren öldürücü diye bir kılıç var. Siren madeninden e, bakın şöyle göstereyim kendisini, hatta niye konuşuyorum bir dakika, şuraya kendisini koyayım. Bakın arkadaşlar siren madenimiz, beğendim. Hani üzerinde siren kafanın silüeti var. Gerçekten ya, korkutucu bir maden ama güzel düşünmüş, güzel e, yapmış bence. Yani kendisi bunu program üzerinden böyle tek tek çizmiş, ona inanıyorum. İşte bunu kestiğimizde arkadaşlar bu siren madenini alıyoruz. Daha sonra siren madeniyle şuradaki o siren kılıcımız nerede? Siren öldürücü. Heh, burada bak, bunu yapıyoruz. Şimdi bu nasıl yapılıyormuş hemen bakalım. Ha, iki tane bundan koyuyoruz ve altına torç koyuyoruz. Evet. Bir farklılık yapmaya çalışmış burada yani. Çubuk koymamış da torç koymuş altına. Beğendim. Bu farklılık bile benim hoşuma gitti. Biliyorsunuz ufak detaylar benim çok hoşuma gider. Şimdi bunu böyle koyduk, yaptık abi. Siren öldürücü tamam. Da siren kafanın kendisi nerede abi? Hemen gösterelim onu da. Normalde etrafta çok çıkıyor ama ben oyunun modunu şöyle easy almam lazım. Çünkü peaceful'daydı. Şimdi etrafı gezmem yeterli olacaktır. Yani elimdeki yumurtayı koymama gerek kalmayacak gençler. Etrafı biraz gezdiğimde, aha bak mesela siren kafa gözüktü ama nerede işte kendisi nerede göremiyorum şu an. Aslında bayağı da heybetli bir şey biliyorsunuz siren kafayı. Yani upuzun boylu Böyle öküz gibi bir şey ama şu an göremiyorum. Tamam, herhalde bu yerin altında falan spamlandı. Ben o zaman şöyle geleyim arkadaşlar. Şuraya kendi kendime siren kafamı spamlayayım. Evet, kendisi görmüş olduğunuz gibi lanet uzun boylu bir şey. Ve gençler şöyle yukarı çıkıp anam heh, kayboldu sandım yani. Aa lan yine evet, burada Umut kardeşimiz de bir hata yapmış. Daha önceki modlarda da bunu görmüştük biliyorsunuz. E, yürüme animasyonu evet ters olmuş. Şimdi Blockbench'te modellerken karakteri ters modelliyorsunuz gençler bazen. O yüzden böyle e, sorunlar ortaya çıkabiliyor. Yani karakter yan yapılırsa yanlışlıkla bu sefer bu tarafa doğru önü gözüküyor. Yani bu karakterin önü şu an bu bana baktığı yer değil. Önü şu an bunun şura yok ha şurası bak ha. Şöyle önü bak şöyle. Yani önü bu burası olması gerekirken, şu bana bakan tarafı olması gerekirken önü kol tarafı olarak gözüküyor yani oraya doğru yürümeye çalışıyor. Ama onun dışında siren kafa modelini beğendim. Yani upuzun bir siren kafa. Kafası zaten gerçekten tıpatıp. Aa, oğlum niye kayboluyor? Çok ince olduğu için sanırım sürekli kayboluyor. Şimdi bunu öldürdüğümüzde ne olur? Bir de heh, e, şuna bakacağım. Aa bak bunu beğenmedim işte. Bu, bu hatayı yapma kardeşim. Çünkü bak kaç bölümdür bas bas bağırıyorum. E, bu hani collider box'larını ayarlayın diyorum. Çünkü ben bunun burasına vurduğumda vuramıyorsam abi bak buralarına vuramıyorsam bir sıkıntı vardır. Tamam hani buradan da vurabilirim. Mantıklı bacaklarına vurmak ama hani ben bunun en azından şurasına da vurabileyim yani. Burasına ben böyle tıkladığımda vuramazsam büyük sıkıntı olur. Sadece şuradan vurmam gerekiyor gençler. Buradan vurduğumda da yani hani alanım kısıtlanıyor ama bakalım. Öldürdüğümüzde içinden bir şey çıkacak mı onu merak ediyorum ben şimdi. Ha ama şöyle bir şey var. Ee, kılıcımız bakın e, şeyi dolmuyor. Atak hızı dolmuyor. Bakın hala bar dolmadı ortadaki. Heh, şimdi doldu. Şu an evet dolmasını beklememiz lazım. Kılıcımız tamam çok güzel vuruyor ama e, atak hızı az bak. elli iki vuruyor fakat sıfır nokta bir atak hızı var. Ben bunu direkt olarak Batu sıfır beş olarak kesmek istiyorum. Çünkü bir şey varsa falan ben kesince gelebilir. Bakalım. Hadi son vuruş sanırım şu an. Son vuruş geldi ve evet heh, sonunda. Yani bu kadar uğraşmamıza değdi mi? Değdi. dokuz tane elmas çıkardı sonuçta içinden. Survival modda olduğumuzu düşünün. Etrafta bir siren kafa buldunuz. Siren kafa hani ve onu kestiniz. İçerisinden bu kadar uğraşların sonucunda dokuz tane elmas çıkması bence mantıklı. Evet gençler, bu iki modumuz böyleydi. Bir tane daha modumuz var. Fakat o modumuz, bu arada dur şunu kapatayım. <laughs> E, o modumuz bir on altı dört versiyonu. Bunlar bir on beş iki idi. bir on altı dört versiyonu olduğu için onu şimdi oyunu kapatıp öyle geçeceğim. Evet, bu modumuz ise Çağlar Özaktaş tarafından bize gönderilmiş. Lakabı Jago'ymuş sanırım, öyle yazmış parantez içinde. Açıklaması biraz uzun arkadaşlar. Hemen şöyle özetleyeyim ben size. İki tane e, tüp var. Bir tanesi arkadaşlar oksijen tüpü, bir tanesi lav tüpü. Bu ikisini arkadaşımız güzel e, şey yapmış. Hani tekstürlamış. Bakın tekstürlerini gerçekten çok beğendim. Şöyle güzel gözüküyor. Harbiden de bir oksijen tüpüne benziyor.
E, lav tüpü hayatımda ilk defa duydum ama bu da oksijenin herhalde başka bir hali yani. Bu ikisini de arkadaşlar üstümüze takabiliyoruz. Bakın şöyle üstümüze taktığımızda bize artı yedi armor veriyor. İkisi de birbiriyle aynı arkadaşlar. Fakat bunun tek özelliği tabii ki siz de tahmin edersiniz ki armor vermesi değil. Oksijeni mesela taktığımızda gençler, oksijen tüpünü sırtımıza taktığımızda bakın şöyle e, bir görünüşü var. Bakın gerçekten de sırt tarafımıza geliyor. Bakın ön tarafımızda hiçbir şey yok. Sadece sırt tarafımıza geliyor. Burayı ayarlamasını beğendim arkadaşımızın. Ve ben bu oksijen tüpünü sırtıma taktığımda arkadaşlar e, R tuşuna tıkladığımda bir ufak ses geliyor. Cuk diye böyle bir ses. Bu üç özelliğimi de e, yirmi dakikalığına bana veriyor. Ve bu üç özelliğimi aldığımda tahmin edeceğiniz gibi e, suyun içerisinde gerçekten dilediğim gibi hareket edebileceğim, istediğim gibi boğulmadan hızlı hızlı yüzebileceğim. Görmüş olduğunuz gibi oksijen tüpüm gerçekten arkadaşlar bana suyun içinde çok pis kolaylık sağlıyor. Ve en sonunda arkadaşlar <laughs> bakın gördüğünüz gibi ben en sonunda bu tüple işim bittiğinde abi efektlerimden kurtulmak istiyorum, tamam mı? X tuşuna basıyorum. Yine bir cuk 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 ses çıkıyor ve efektler gidiyor. Kısa ve öz yani arkadaşlar. Şimdi bunu çıkartıyorum ve lav tüpüme takıyorum. Şimdi lav tüpü ne alaka? Hani ne işe yarayacak diyecekseniz gençler. One'ın V'sine tıklıyoruz. Bakın One'ın V'sine tıklıyorum. Speed özelliği, Fire Resistance özelliği ve Instant Health özelliğimiz arkadaşlar bize geliyor ve yine yirmi dakika olarak geliyor. Yine bunları ihtiyacımız olduğunda açıyoruz gençler V tuşuyla. Fakat ihtiyacımız olmuyorsa eğer e, Bursa'nın B'sine tıklıyoruz. Hepsi bir anda yok oluyor, gidiyor. Ve evet arkadaşlar, şu karşımdaki evi görüyorsunuz değil mi? İki katlı gizemli bir ev. Bunun içerisinden şuradaki oksijen tüpümüz çıkıyor. Yani arkadaşımız bir de ek olarak bu oksijen tüpünün buradan çıkmasını sağlamış. Tabii ki bunları elimizle yapabiliyoruz. Bakın bunu böyle yapıyoruz. Hani suyla, e, diamond'la, işte netherite block, obsidian, quartz slab. Yani zor bir yapımı var. Kolay bir yapımı yok. O yüzden etrafa şuradan çıkmasını da sağlamış. E, lav tüpü de aynı. Bakın yapılış tamamen benzer ama şuradaki şey değişik sadece. Su yerine lav koyuyoruz. Fakat gençler maalesef lav tüpümüzün henüz bir e, dungeon'ı yokmuş. Yani lav tüpümüz mecbur elimizle yapacağımız bir şey. Ama eğer ki oksijen tüpünü istiyorsak buradan hani elimizle yapmakla uğraşmadan bulabiliyoruz. Fakat buradan bunu almak kolay değil. Çünkü içeride gençler Wither Skeleton'lar var. Bakın burada Wither Skeleton var. Hemen üst kata bakıyoruz. Burada Wither Skeleton yok. Aslında evet burada yok. Üstte bir chest var. Bakalım. Ha. Vay, güzel loot çıktı buradan da. Evet, buradan bunlar çıkıyor gençler. Bir de bunun içerisine girmek için yer var mı? Kapı falan. Ha, kapı var. İçeri giriyoruz gençler. Bakın bunları burada öldürdükten sonra şurada bir chest'imiz var. Bunu açtığımızda yine lootlarımız var içerisinde. Ve bu sandığımızda da gençler bakın oksijen tüpümüz bizim elimize geliyor. Bu gizemli evden her biyomda varmış. Her biyomda bulunuyormuş gençler. Bakın şöyle ilerleyelim hatta biraz daha. Belki bir, evet bir tane daha çıktı mesela gördüğünüz gibi. Çok fazla çıkıyor yani. Tek eksiği o bence modun gençler. Ev çok fazla bakın yani her yerde ev var. Suyun içinde bile ev çıkmış bakın şurada. <laughs> Orada da var. O oğlum evi çok abartmışsın evet. Yani Çağlar ev çok çıkıyor kanka, bunu düzelt. Bu şekilde gençler gerçekten güzel bir mod. Evi de çok beğendim yani yapıyı da çok beğendim. Dungeon gibi bir şey fakat çok fazla çıkıyor. Bunu biraz daha azaltsa bence on numara beş yıldız hatasız sorunsuz bir mod yani. Ha bir de şuna bakacağım bir dakika. Modun bir açığını daha bulur tabii Batu sıfır beşi bulmaz mı? Bulur. Şimdi diyelim ki ben oksijen tüpümü taktım. Normalde oksijen tüpümün tuşları R ve X. Yani R tuşuna tıkladığımda özelliğim geliyor. X'e bastığımda gidiyor. Oksijen tüpüm takılıyken e, lavımın özelliğini açmak için One'ın V'sine tıkladığımda ne olur? Aa, bu olmamalıydı. Yani oksijen tüpüm takılıyken lav tüpümün özelliklerini kullanamamam lazım. Ama tabii ki bunun için arkadaşımızı suçlayamam. Çünkü gençler elimizde lav tüpü duruyor. Yani envanterimizde duruyor. Eğer envanterimizde bu durmasa zaten bakın çalışmayacak. Bak tıklıyorum. Çalışmıyor. Yani bunu arkadaşımız eğer envanterimizde varsa olarak kaydetmiş. Fakat yapması gereken aslında şuydu. Eğer e, chestplate slotumuzda varsa, yani tüp takılıysa üstümüzde demesi lazımdı. Yoksa ben alırım tüplerimi, takmam bile hatta üstüme. Buraya koyarım envanterime bak. Özelliklerini gördün mü? Kullanırım yani bu şekilde. Hem oksijenin özelliğini hem lavın özelliğini bu şekilde kullanırım. Hani burada arkadaşımıza kızamıyorum çünkü bunu kaydetmek biraz daha zor. Fakat videolarımda göstermiştim. Videolarımın tamamını izle lütfen bak Çağlar, lütfen. Envanterdekini göstermek, oradaki moda envanterde olduğunu göstermek kolay. Fakat şuradakini göstermek veya buradakini göstermek veya buradakileri göstermek biraz daha zor arkadaşlar. Ya zor değil aslında da işte hani farklı bir şey eklemeniz gerekiyor. Farklı bir prosedür eklemeniz gerekiyor. Aa, hatta şeyde var. AirPods modunda var. Evet, AirPods modunu arkadaşlar izlemediyseniz lütfen gidin izleyin şu an ve öğrenin bunun nasıl olduğunu. O zaman ne diyorum? Kendinize çok ama çok iyi bakın diyorum ve bir sonraki sizden gelenler bölümünde görüşmek üzere. Modlarınızı cayır cayır göndermeye devam edin. Hadi bye bye.